Yollar ne kadar boş görüyorsun değil mi?
Sokağa çıkma yasağı var oğlum.
Vay be, eskiden burası böyle miydi? Burası eskiden tarlaydı, sonradan bina oldu bunlar. Bizim de oğlum buralar ha?
Kaç yıldır buradasın? Kaç yıldır buradasın?
<laughs> İki senedir. İki senedir buradayım Tunan. Buralar eskiden tarlaydı. Bizim tarlaydı, sonradan bina oldu. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bak sokağa çıkma yasağı var. Sokakta insanlar var, görüyor musun?
Evet sevgili dostlar, bugünlerde sokağa çıkma yasağı var ama sokağa çıkma yasağı kesinlikle tamamen yasak yani. İşte e, insanları eğer polis yolda görürse sadece polis ve askerlerin çıkma hakkı var. Sokakta görürse su ve gazla müdahale ediyorlar. Ama insanlar tabii ki yine tam olarak dinlemiyor yani, o şekilde dışarı çıkıyorlar vesaire, kaçak göçek. İşte bu tarz sorunlar var. Biz ne kadar dikkat etmeye çalışsak da başka insanlar dikkat etmediği zaman bu sorun e, katlanarak devam edecektir. Arnavutluk'ta da şu anda durum biraz kontrol altına alınmış durumda şu anda virüs muhabbeti. Yani gün çok fazla sayı artmıyor. İnşallah e, Türkiye için de kontrol altına aldı, alınır. Durum İtalya, İspanya'daki gibi olmaz. Çünkü olursa bayağı bir sıkıntı yani. Yaklaşık iki haftadır evde duruyoruz değil mi Tuna?
Evet. Ya şöyle bir mantık var.
İşler blok olmuş vaziyette.
Bizim ülkemizde de var maalesef. Ee, sokağa çıkıyorlar. Diyorlar ki ölürsek ölürüz ne olacak kafasındalar.
Tamamen yanlış bir düşünce.
Ama e, mesela başka insanlara da bulaştırıyorsun. Sadece kendinde olmuyor yani bu.
Yani sadece senin ölmemenle bu sorun düzelmiyor yani o şekilde başkalardan.
Sen belki onlarca insana bulaştırıyorsun aynı şekilde. Onların vebalini kaldırabilecekse çıksınlar sokağa ama yani
Bir de risk yaşlı gruplarda mesela yaşlılar daha da fazla çıkıyor. Dinlemiyor yani o şekilde. Bu da sorunun kontrolden çıkmasını sebep oluyor.
evet.
İnşallah insanlar daha bilinçli yaklaşır diye umut ediyoruz yani o şekilde. Evet sevgili dostlar, ben Onder Karakis.
Merhaba arkadaşlar, ben Onder Karakis.
Bugün evde dururken dedim ki tahta kaşıkla bir şeyler yapabilir miyiz? Onu düşündüm. Tahta kaşıkla bildiğiniz üzere fizik tedavide kazıma tekniği kullanılıyor. Yani bu kazıma tekniği işte e, bu şeyler olsun. Hani büyük nenelerimizden gelen nedir lan o çekme şeyler var ya.
Kupa.
Kupalar. Ha. Kupalar olsun, bardaklar olsun. Ardından işte masaj yaparken işte bu kan dolaşımını arttırmaya yönelik çalışmalar olsun. Fizik tedavide kazıma tekniği kullanılan bir yöntem. Geçen sizde e, Çatalla göstermiştim kazıma tekniğini biraz. O kan dolaşımını arttırmaya yönelik. Ama e, tahta kaşıkla da bunu aynı şekilde yapabiliriz. Bugünkü uygulamayı boyun bölgesine yapacağım. Boyun bölgesi bildiğiniz üzere çok önemli bir bölge. Hatta işte migren, vertigo gibi durumlarda, bunun yanı sıra soğuk algınlıklarında bile, yani bugün işte şu koronavirüsüne baktığım zaman bu koronavirüsünde bile boyunla bağlantısı var. Çünkü C üç, C dört ve C beş kemiği freksiyon sinir dediğimiz frenik sinir olması lazım, pardon. Frenik siniri e, inerve ediyor. Ve e, soğuk algınlığı gibi durumlarda boynumuz kasılabiliyor, ağrılara sebep olabiliyor. Ondan dolayı yani şöyle bir grip olduğunuz zaman bile boynunuzda ağrılar hissedebilirsiniz ya da boynunuzda şu kafanızın arka tarafında ağırlıklar hissedebilirsiniz. Ondan dolayı boyun bir önemli bölge. Boynumuza iyi bakmamız gerekiyor. Öyle değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun peki boynuna iyi bakmak için Tuna?
Bir şey yapmıyorum.
Bir şey yapmıyorsun değil mi işte?
<laughs> Bak.
Senin bu problemin var. Bir şey yapmaman problem zaten. Ondan dolayı sürekli neyse abim, benim gibi abim var, ben sana yapacağım uygulamayı.
Ağrım olduğu zaman abi diyorum bana düzelt iki dakika.
Bere mi?
Bene.
Evet. Antalyalı olduğunu belli etme oğlum burada.
<laughs> Bene.
Bütün YouTuber'lar Antalyalı diyor Tunan, doğru mu?
Abi diyorum. Ha?
Bütün YouTuber'lar Antalyalı.
Vallahi çoğu YouTuber Antalyalı.
Neden? Antalya'da ne var? Hep YouTuber çıkıyor. Ama onlar orijinal Antalyalı değil. Biz orijinal Antalyalıyız.
Evet.
Neresinden sen Antalya'nın?
Aksu Karaözlüyüz biz.
Aksu Karaöz'den, öyle mi?
Evet.
Evet, buradan da takipçilerimiz varsa Antalya'dan, Karaöz köyünden onlara da selam olsun. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Çünkü lafı fazla uzattığım zaman hemen küfürler falan gelmeye başlıyor. Ee, <laughs> boş yapma diyorlar.
Boş yapma Önder diyorlar. Evet.
Ne yapalım biz boş yapmamak için Monopoly mi oynayalım? Millete kadın elbi...
<laughs>
<laughs> Pardon, Monopoly.
Böyle böyle.
Millete kadın elbisesi mi giydirelim Tuna?
Hı? Kışkırtma yapalım bence.
Boş yapmamak için. Kışkırtma mı yapmamız lazım? Boş olmamak için yani.
Evet.
Çünkü YouTube'da birçok birçok YouTuber onu yapıyor.
Hastalara kışkırtma yapalım.
Kışkırtma yapıyor. İnsanlar işte ben ne katıyor onu anlamıyorum yani. Bu boş yapan, boş yapıyorsun diyen insanlar o diğer YouTube, YouTuber'lar, YouTuber'ları izledikleri zaman ne alıyorlar onlardan bu şekilde? En azından ben şunu söylüyorum. Ee, çok fazla böyle şey içine girmiyorum. Yani çok fazla işte tıklanma, çok, çok fazla like muhabbetine girmiyorum. İnsanlara bir şeyler vermeye çalışıyoruz yani. Tabii takip ta, takipçimiz olursa da fena olmaz ama bizim öncelikli amacımız insanlara ne verebiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl Allah'ın rızasını kazanabiliriz. O şekilde bir e, misyonumuz var her zaman için. Tunan ne tamir ediyorsun?
Ha, saatimin şey sim kart okuma şeyin demiri çıktı da.
Öyle mi?
Evet.
Saatin akıllı saat mi?
Akıllı saat.
İnsanlara akıllı saat kullanmasını tavsiye eder misin?
Hı? Ama hiç düşünmedim mi?
Tavsiye ediyor musun insanlara? Ha?
Hiç düşünmedim.
Şundan.
Şu anda evden çıkmasınlar da.
Evet sevgili dostlar, olay mahallindeki hemen tahta kaşığımı aldım geldim. Böyle bir tahta kaşığı lazım size de. Şu kenar kısımlarını kullanacağız ve kafa tarafını da kullanacağız aynı şekilde. Hastayı şu şekilde sandalyenin üstüne niye titriyorsun lan?
Hı?
Niye titriyorsun?
Ayağımı sallıyor.
Ayağını sallama oğlum, titriyorsun zannettim ben.
<laughs>
Ne oluyor dedim ya. Tahta kaşığı alacağız şimdi. Tahta kaşıkla şu şekilde kolunu biraz aç.
O benim buz gibi lan.
<laughs> Şöyle koy bakayım. Şu pozisyonu almamız. Diğer elini koy.
Diğer elini şöyle koy. Onun üzerine kafanı koy. Şöyle. Ha. Şu şekilde sevgili dostlar şuradan başlayacağız şöyle. Şu e, omuz kemiğine kadar getirmemiz lazım. Şu şekilde tahta kaşığını şöyle tutabilirsiniz, çekebilirsiniz. Ya da diğer türlü iki elimizle tuttuk ve aşağı doğru çekiyoruz. Ne hissediyorsun?
Biraz acı var.
Acı mı hissediyorsun?
Evet.
Kırmızılaştırıyor mu biraz?
Evet.
Şöyle aşağı doğru çekeceğiz. Fazla da bastırmayın. Yani sıkıntı olmuyorsa da bastırabilirsiniz. Yani boyun bölgesine uygulama yapacağım için boyun bölgesine gösteriyorum ben. Zaten hafiften böyle kırmızılaşmaya başladı. Şöyle ne hissediyorsun?
Çok şu anda bir şey yok.
Hoşuna gidiyor mu?
Hayır.
Hayır mı?
Onun şey e, tahtanın biraz şey herhalde bozuk yüzey.
Ne veriyor? Acı mı veriyor?
Hafif böyle acı veriyor biraz.
Şöyle. Boyun bölgesi. Burası gerçi sırt bölgesi. Şuraya kadar yapsanız olur. Şöyle ne yaptık? Çektik arkadaşlar. İki elimize tuttuk tahtayı. Şu kıvrımlı tarafı var. Kıvrımlı tarafını hemen boyun tarafına oturtuyoruz. Yani şu şekilde. Şöyle sanki tahtayı bizim fizik tedavi için yapmışlar yani. Şöyle. Şu şekilde ileri geri çekiyoruz. Şöyle çektik. Aynı şekilde aşağı doğru devam ediyoruz şöyle. Şu şekilde gittik. Şöyle. Bayağı da etkili tahta kaşık aslında. Ama yapmadan tabii boynumuzu germemiz lazım. Şöyle gereceğiz. Bu şekilde aşağı doğru çekeceğiz. Şimdi şuraya baktığım zaman şuraya yaptığım uygulamayı kırmızılıklar görüyorsunuz sevgili dostlar burada. Burada ise yok. Aynı şekilde şu sağ tarafı da sol taraf gibi yapmamız lazım. Kırmızılaştırmamız lazım şu an. Bu şekilde onun için de Tunan boynunu gerdir abi biraz. Bu şekilde yine şey, tahta kaşığımızın köşe kısmıyla ne yapıyoruz? O bölgeyi de kırmızılaştıracağız. Siz iki elinizle çekebilirsiniz. Ben şu anda videoyu çekecek adam olmadığı için kendim yapıyorum. Acı mı hissedin?
Ya bunda çok fazla olmuyor.
Şöyle çekiyoruz kendimize doğru. O bölgede kırmızılaştırmamız lazım.
Ya sivilceler var ya.
Hatta şeyden de yapabilirsin ya.
Ondan dolayı.
Şu, şu, bu mu daha iyi? Şu tahta kaşığın ucuyla mı daha iyi? Yoksa şurayla mı daha iyi?
Burada iyi.
Öyle mi daha iyi? Kaşın, kaşın ucuyla olmuyor mu?
Ya bir de burada sivilceler fazla herhalde o olur.
Şöyle hatta tahta kaşın ucuyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Tahta kaşın ucuyla. Şu e, bölgede şey var. E, trapez kasları var. Trapez kaslarının deltoide kadar yapmamız lazım. Şu boynunu gerdirme ama boynunuzu gerdirmeniz lazım. Şu omzunu da biraz aşağı indir. Heh. Uygulamayı yaparken önemli olan şey başımızı sola doğru çekiyoruz ve omzumuzu aşağı doğru indiriyoruz. O şekilde gerdirmemiz lazım. Şöyle. Şöyle kırmızılaştıracağız o bölgeyi. Ne hissediyorsun?
Sadece kaşın şeyi şu anda.
Kaşıyor mu?
Hı.
Evet. Şöyle boyuna da biraz yapalım. Kırmızılaştıralım.
Bu bölgede işte C üç, C dört, C beş kemiği var mesela. C yediye kadar şurası. Şurada C yedi kemiği olması lazım. İşte soğuk algınlığında, ondan sonra bunun yanı sıra fıtık gibi durumlarda, spondilartroz gibi durumlarda hep bu bölgeler e, hasarlanıyor, kasılıyor. Bu bölgeler kasıldığı zaman işte oradaki damarlar, oradaki kasları bloke edebiliyor. Ve ettiği zaman da işte sizde e, baş ağrısına, bunun yanı sıra işte mide bulantısına, bunun yanı sıra işte baş dönmesine sebep olabiliyor. Yani şöyle spondilosis, e, spondilartroz dediğimiz olayı yaşayan kişiler varsa illaki bir baş ağrıları, bunun yanı sıra işte baş dönmeleri vardır yani. Bu şekilde aşağı doğru. Hatta şey videosu gibi oldu ha. Asmır videosu gibi oldu. Tahta kaşıklı. Yani omurganın çevresine gelip gitmemiz lazım. Şu şekilde aşağı doğru çekeceğiz. O bölgeyi de biraz kırmızılaştırmamız lazım. Acıyor mu burası? Şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Şimdi diğer tarafa yapmadım. Bakalım diğer tarafla arasında fark olacak mı? Kan dolaşım bakımından. Yok. Şu şekilde aşağı doğru çektik. Ardından biraz da vurabiliriz arkadaşlar. Darbe tekniğini kullanabiliriz. Şu şekilde yan vurabiliriz. Ne hissediyorsun?
Bir şey hissetmedim.
Şöyle. Şöyle vurabiliriz boyuna. Masaj, bu, bu da bir masaj tekniği aslında. Acıyor mu?
Biraz acımaya başladı.
<laughs> Şey arttırdığımdan olabilir mi?
Evet.
Biraz daha sol tarafa yapalım. Hatır hatır kalmasın. Bak burası sağ tarafa yaptım. Şeye göre daha kırmızı. Ve ateş e, sıcaklık seviyesi de sola göre daha yüksek. Şuraya da biraz yapalım. Orayı da kırmızılaştırmamız lazım. Yani bizim için önemli olan bölge şu e, saçın bitim noktasından omuza kadar olan bölge. L gibi olan bölge. Ve burayı kırmızılaştırdıktan sonra şu şekilde aşağı doğru şuraya kadar yapmamız lazım. Orayı da kırmızılaştırmamız gerekiyor şöyle. Evet sevgili dostlar, son olarak kürek kemiğine uygulama yapmamız lazım. Çünkü orada kürek kemiğinin uç noktasına, köşe noktasına uygulama yapmamız lazım. O bölgede çünkü çok fazla bağlantı noktası var. Kaslarla olan bağlantı noktası var. İşte fasetlerle olan bağlantı noktası var. Onun için de elini beline almasını istiyoruz hastanın ve kürek kemiğinin biraz dışarı çıkması lazım. Yani şuradaki çıkıntıyı görmeniz lazım. Şuradaki elini beline aldı şu anda. Kürek kemiği dışarıya çıktı. O kürek kemiğinin hemen köşe noktasını bulmamız lazım. Köşe noktasını bulduğunuz zaman e, tahta kaşığımızın uç kısmıyla, köşe kısmıyla hemen oraya şu şekilde yuvarlaklar çiziyoruz. İleri geriye doğru ittiriyoruz biraz. Şöyle. Biraz yuvarlaklar çiziyoruz. İleri geriyle ittiriyoruz. Şu şekilde.
Şu şekilde o köşe noktası çok önemli. Biraz acıtabilir. Olsun. Fibrosit de çok oluyor orada. Yine şu e, tahta kaşığımızın kenarıyla o e, kürek kemiğinin hemen e, yan tarafına şu şekilde ne yapıyoruz? Bastırıyoruz. Yukarıya doğru. Hem de yukarıdan çekiyoruz bu sefer. Şu şekilde. Ve de aşağı doğru çekiyoruz kürek kemiğiyle. Şeyle pardon tahta kaşıkla aşağı doğru ittiriyoruz. Şu şekilde. Yukarıdan aynı şekilde kürek kemiğinin üst tarafı köşe noktasından aşağı doğru çekiyoruz. Aynı şekilde diğer taraf. Yine köşe noktası burası. Köşe noktasına ne yapıyoruz? Şu şekilde e, tahta kaşığımızın köşesiyle bastırıyoruz o bölgeye. Ve ne yapıyoruz? Tahta kaşıkla şöyle kenardan köşeden aşağı doğru çekiyoruz. Tahta kaşıkla köşeden aşağı doğru çektik. Aynı şekilde köşeden aşağı doğru çektik. Evet sevgili dostlar, bir diğer e, uygulama ise şu e, trapez kasını kapmamız gerekiyor. Yani o oraya yönelik uygulama yapacağız. Şu şekilde tahta kaşığını yine köşe e, noktasıyla ya da e, arka kısmıyla şu şekilde kası içeriye doğru ittiriyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. İttirip çekiyoruz. Yani şu kası yakalamamız lazım. Şu trapez kasını yakalamamız gerekiyor. O bölgede çok fazla trigger point noktası var. O bölgede uygulama yapmamız lazım. Çünkü bu bölge kasıldığı zaman e, kürek kemiğini de yukarıya doğru çekiyor. Hastanın bir taraf sanki aşağıda, bir taraf e, dış, yukarıda gibi duruyor. Arada bir disbalans oluşuyor yani. Eşitsizlik oluşuyor. Onu da dengelememiz lazım. Şu şekilde ne yapıyoruz? Tahta kaşığın ucuyla aşağı doğru bastırıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da şu şekilde tahta kaşığın ucuyla aşağı doğru bastırıp çekiyoruz. Bastırıp çekiyoruz. Bastırıp çekiyoruz. Bastırıp çekiyoruz. Acıyor mu Tuna bastırıp çekince?
Acıyor.
Çok mu acıyor?
Evet.
Tamam.